Ekonomi dışında gibi görünen ama son derece alakalı yargı. Türkiye gerçek anlamda bir hukuk devleti olmadıkça birinci sınıf bir ekonomi olamaz. Birinci sınıf bir demokrasi olamaz. Gerçek anlamda bir hukuk devleti olmayan bir Türkiye'nin dünyanın en büyük on ekonomisinden birisi olması da yine hayal. Yargı süreçlerinin mutlaka kısalması gerekiyor. Öngörülebilir kararlar gerekiyor. Bakıyoruz, birbirine çok benzeyen davalar iki ayrı mahkemede tamamen farklı sonuçlanabiliyor. Alt mahkeme ile üst mahkeme birbirinin yüz seksen derece farklı kararlar verebiliyor. Bir yandan yargımızın insan kaynağı kapasitesini geliştirmemiz gerekiyor. Bakın biz iktidarımızın ilk sekiz buçuk dokuz yılında savcı ve hakim sayımızı çoğaltamadık. Yapmak istediğimiz her yeni alımın kendisi bizzat yargı tarafından engellendi. O yapıyı bozmak istemediler. Ya burada milyonlarca dosya. En basit dava üç dört sene sürüyor. En basit de ticaret hayatından arkadaşlarımız bilir. Bir senedin tahsilatı. iki üç seneden aşağı süren dava ben bilmiyorum bir senedin tahsilatını. Yok. İki kişi arasındaki borç alacak meselesi. E bakıyoruz zaman aşımları. İnsanların hayatı kararıyor. Ya o yönde ya bu yönde. Ya adalet yerine gelmediği için insanların hayatı kararıyor, etkilenenler açısından, ya da insanları tutuklayıp içeri koyuyorsunuz yıllarca kendileri hakkındaki hükmün ne olacağını bilmeden hapislerde duruyor insanlar. Şu anda bizim hapishanelerimizde yaklaşık yüz kırk bin kişi var. Bunların büyük bir bölümü tutuklular, hükümlüler değil. Yani daha ne olacağı belli değil. Karar çıkmamış bir türlü haklarında. Aile dramları yaşanıyor. İnsanların hayatı kararıyor. Yargı konusunda son derece açık fikirli olmak zorundayız. Hızla insan kaynağımızı geliştirmek zorundayız. Eğitim programları uygulamak zorundayız. Biz zaten hala Avrupa Birliği, Avrupa Birliği diyorsak, hala o hedefimiz varsa siyasi reformlar konusunda daha çok eksiğimiz olduğu için ve Avrupa kriterlerinin onların ekonomisine ne olursa olsun hala iyi kriterler olduğunu düşündüğümüz için ve o kriterlere uygun bir demokrasi, Avrupa Birliği kriterlerine uygun bir insan hakları uygulaması ve Avrupa Birliği kriterlerine uygun bir yargı yapısı.